Merhaba aslan severler. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Evet. O müzik de güzel. Bakalım girelim. Arkadaşlar ben bu videoyu açmadan önce birazcık bir baktım oyuna. Dükkanın üstündeki tabloya bakarsanız ne kadar ilerlediğimi görebilirsiniz. Başlayalım. Hemen ilk önce bunları iki tane bardak gönder. Tamam. Şey, bu videoyu izleyenler şey demesin. Arkadaş e, abi senin senin çırak neden kendi kendine koyuyor demesin. Arkadaşlar ben oynadığımda özellik aldım dükkanda. iki bin yüz T iki bin yüz dolar. Daha o da pişecek aman ha. Üf. Döneri görüyor musunuz arkadaşlar? Ya kapatamadım doğru dürüst. Dönerler hazırda beklesin. Anam yanıyordu. Evet, hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Anam. Al. Kola mı istiyorsun? Al. Evet. Dur lan, dönerim bitmiş. Lan. Arkadaşlar çok yorucu şunu yapmak. Ana döner yandı. Ya öf, hep şu ızgarayı yeni aldım arkadaşlar. Alışkanlık. <laughs> Kağıdı götürmeye çalış. Ya.
Abicim ablacım bekleyin. Benim de iki kolum var. Ana yandı. Allah'ın dilenci. Bak arkadaşlar. Bu ödemiyor. E, ne yapacağız? Bak bunu böyle böyle yapınca ödüyor. Ya yapamadım. Abla çok kızdı. Ha, abla gitti. Al sana meyve suyu. Uyuma. Tamam. Ya şu da bu kadar yeter. Ya ne? Tezgah full para oldu. Yuh! Paraya bakın. Anam yandı. Yapamadım. Ben bugün çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Efendim. Tamam. Anam hırsız. Öldü. Ne? Ne alaka? Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Bye bye.